Araştırmalarda virüsün bağırsaklarda ciddi tutulmalara yol açtığı tespit edildi. Koronavirüs gündeminde bakalım neler var şimdi haberimizden izleyelim.
Kronikleşen ağrılar, nörolojik problemler. Koronanın yeni bir yan etkisi ortaya çıktı.
Bakteri grupları arasında da dengesizliğe yol açıyor. İyi bakterilerin azaldığı gösterilmiş yayınlarda.
Virüs bağırsaklara da tutunuyor. Korunmanın yolu sağlıklı beslenmeden geçiyor.
Beslenirken protein, karbonhidrat ve şey dengesi, yağ dengesinin ve daha ziyade de bu polifenol, mor, işte narmış, pancarmış falan gibi ürünlerin iyi bir yağ ile desteklenmesi gibi genel beslenme önerilerini aslında yerine getirmesi gerekiyor bireylerin.
Aşı yine en önemli silah. Aşı olanların direnci daha fazla oluyor.
Bağırsak sağlığını yine mutlaka öneriyoruz çünkü bağırsak sağlığı bozuk kişilerde aşı etkinliğinin de çok iyi olmadığı gösterildi. Bu hani konuşulacak, seçim yapılacak <laughs> falan bir konu bile değil. Çünkü şu anda biz hala pandeminin içindeyiz. Mutlaka aşıyla korunulması gerekiyor. Atlatılsa bile antikor düzeyleri kalıcı olmadığı için aşılanmaları gerekiyor tekrar. Hani ben atlattım, geçtim, bitti de olmuyor açıkçası.
İllere göre haftalık vaka sayısı güncellendi. Her 100 bin kişide İstanbul 244,15, Ankara 144,10 ve İzmir 67,97. Vaka yoğunluğu en çok artan iller Rize, Isparta ve Artvin. Salgının başından bu yana Türkiye'de 9 milyon kişi virüse yakalandı. Toplam can kaybı 80 bini aştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.